Ben ne yaptım ya? Video başlangıcını batırdım. Video başlangıcını batırdım. Uuu. Arkadaşlar. Gene şu iyi. Arkadaşlar buraya bu arada hem sizi eğlendirmek, güldürmek amaçlı ben video çekiyorum. Hem de ya bu nasıl bir kamera? Arkadaşlar ben buraya tamam şöyle. Şöyle başlayayım hatta. Ya yok yok aynı anda değil ya. Merhaba arkadaşlar. Evet enerjik artık, enerjik çünkü dün içerik yaptık. Bugün de enerjik artık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir bilgi, sizin için bilgiler hazırladık arkadaşlar. Yani uzayda yağmur yağar mı? Hiç merak ettiniz mi arkadaşlar? 2 tane kağıt harcadım ya sizin için, bak sizin için. Saat akşam 3'te, bak 3'te babam bana dedi ki bir bilgi hazırla. Ben de tamam baba dedim. Bu kadar bilgi yazdım. Size bu bilgilerin hepsini zaten zihnime de topladım arkadaşlar. Ama size bununla okuyarak birazcık daha heyecanlı olsun diye. Heyecanlı değil de tam bunu yani ChatGPT'den sizin için araştırdık arkadaşlar. Ben de böyle bir video çektim arkadaşlar. Bunun gibi video çekmeye karar verdim. Size demiştim tanıtım videosu ama onu yarın yaparız arkadaşlar. Gene saat 2'de uyandım. 2'de arkadaşlar. 2'de uyanan var mı? <laughs> Yok 6'da. Bir keresinde akşam uyanmıştım. Hadi 2 dakikadır video başlangıcı yaptık. Çok uzatmayalım. Evet, size bu bilgileri şimdilik okuyacağım arkadaşlar. Kameraya bakamayacağım çünkü bilgileri okuyacağım arkadaşlar. Ben beynime topladım, siz de toplayın diye. Hadi başlayalım. Uzayda yağmur yağdığını hiç merak ettiniz mi arkadaşlar? Peki hiç uzayda yağmur yağdığını merak ettiniz mi? Çok fazla söyledik abi. 2 kez yazmışım. Uzayda yağmur yağar mı? Uzayda yağmur yağdığını merak ettiniz mi gibi. Merak ettiniz mi? Soralım arkadaşlar. Merak ettiniz mi? Yorumlara yazın. Video sonunda yazın. Peki. Ay. Dünyamızda yağmur. Bulutları... Bu ne lan? He arkadaşlar ben yanlışlıkla dünyamızda bulutlardan yağmur düşer diye yazmışım. Ama burada yağmur bu. Yani bir fark yok aslında. Ben yanlış okumuşum.
Dünyamızda yağmur bulutlardan düşen su damlacıklarıdır. Bu hepimizin bildiği bir olay. Ancak uzayda işler biraz daha farklı. Uzayda yağmur yağıp yağmadığını anlamak için farklı gezegenlere ve uydulara bakmamız gerekir. Venüs, asit yağmuru. Örneğin Güneş sisteminde en sıcak olan Venüs'te asit yağmuru denilen bir olay var. Ancak bu yağmur su damlacıklarından değil, sülfürik asit damlacıklarından oluşur. Mars, kar yağışı. Mars'ta kar yağdığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Ben de yeni öğrendim. Hayatımda ilk defa Mars'ta kar yağdığını öğrendim. Ben de şaşırdım. Ama bu öyle normal bir kar değil arkadaşlar. Anlatayım size. Ancak bu kar karbonoksit kardır. Mars'taki kutup bölgelerinde böyle kar yağışları gözükür arkadaşlar. Ama azar azar yani. Çok fazla da değil arkadaşlar. <clears throat> Şimdi diğer kağıda geçelim. Uzayda su buharı arkadaşlar. Peki ya serbest uzayda arkadaşlar sizce yağmur yağar mı? Su buharı varmış ama yağmur bilinmez. Bakalım yağmur var mıymış? Merak ettireceğim. Serbest uzayda su buharı mihro. Arkadaşlar mikroya ben genelde mihro derim. Yani mihro meteorlar. Mihro. Mihro meteorlar. Mihro. Lan! Evet, devam edelim arkadaşlar. Mikrometeorlar. Mikrometeorlar unuttum leyin. Şaşırdınız değil mi? Yerde sizin için ayıcık hazırladım gülün diye ama gülmemişsinizdir. O yüzden ayıcığı fırlatıyorum. Niye güldürmedin lan milleti? Güldürseydim ya. Ben böyle top oynuyorum. Bakın gole bakın. Evet arkadaşlar, topumuz serbest uzaya gitti. O yüzden evet arkadaşlar. Peki ya serbest uzayda? Size soralım. Serbest uzayda sizce yağmur yağar mı? Bekliyorum. Not alın hatta. Video sonunda iki bilgimiz var. Bir, uzayda yağmur yağar mı diye düşünmüştünüz. Belli ki yağmaz demişsinizdir. Ama bir bakalım. Peki ya serbest uzayda? Serbest uzayda su buharı mikrometeorlar veya güneşin güçlü ışınları tarafından buharlaşır. Bu yüzden Allah!
Kayıyor. Ben şöyle gidip geliyorum arkadaşlar eğlencesine. Böyle bir koydum. Öyle baktım. <laughs> Abi çok komik oldu ama ya o sahne. Nerede kalmıştık? Mikrometeorlar veya güneşin güçlü ışınları tarafından buharlaşır. Bu yüzden uzay boşluğunda yağmur yağması mümkün değildir. Ancak bilim insanları <laughs> bir dakika şöyle tutayım daha rahat. Ancak bilim insanları tarafından... Lan ben nerede kaldığımı unuttum. Özür dilerim arkadaşlar. Ağzımdan lan kaçtı. Özür diliyorum. Ama yani öyle ben ağzımdan kaçtı işte. Siz anlamışsınızdır. Ya abi neredeydim ya? Yağmur yağması mümkün değildir. Evet. Şöyle mikrometeorlar veya güneşin güçlü ışınları tarafından buharlaşır. Ay parmağımı kıtlatıyor. Bu yüzden uzay boşluğunda yağmur yağması mümkün değildir arkadaşlar. Siz de merak etmişsinizdir belli ki. Tabi merak etmeyen de vardır. Ben merak etmemiştim, araştırdım arkadaşlar. Peki neden merak etmeyip araştırdım? Babam araştır dedi. Ben de size bunu söyleyeyim dedim arkadaşlar. Ancak bilim insanları suyun evrende oldukça yaygın olduğunu ve uydu üzerinde su buzulları olduğunu keşfettiler arkadaşlar. Bilim insanları da ne şeymiş be, akıllılarmış. Neydi? Bizim Türk astronotumuz, milli astronotumuz Alper Gezeravcı. Ona da bir saygılar izliyorsa, karşına çıktıysak. Ancak bilim insanları suyun evrende oldukça yaygın olduğunu ve uydu üzerinde su buzulları olduğunu keşfettiler. Uzayda yağmurun farklı şekillerde madde ve maddelerde yağabileceğini öğrenmek heyecan verici değil mi arkadaşlar? Bu bilgimiz veya videomuz işte neyse bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Cansınız.